Ne diyorum biliyor musun hayatım? Halkçı Parti'ye oyumuzu verelim. Olur mu bir tane?
Halkçı Parti'ye mi?
Hı.
İyi, sen ver. Çünkü ben oyumu ANAP'a vermeyi düşünüyorum. Turgut Özal çok güzel konuşuyor. İster misin?
Ver. Hmm. Eline sağlık Sami abi.
Afiyet olsun.
Olur mu canım öyle şey böyle ayrı gayrı? Ya sen ayrı ben ayrı.
Niye canım? Neden olmasın?
Ya bak Gülden, biz artık bir aileyiz.
Ee?
Nasıl ee?
Yani aileyiz diye e, aynı partiye oy kullanmak zorunda değiliz herhalde. Hepimiz fikri hür gençler olarak istediğimiz partiye oy atabiliriz herhalde, değil mi Ahmetciğim? Ha? Aa, bir dakika, yoksa sen böyle eski usul babalar gibi evdeki herkes aynı partiye oy verecek diyenlerden mi olacaksın? Yok yok, olmaz.
Necla anneden öğrendiklerimiz ufak ufak ortaya çıkıyor bak belli. Necla anneden öğrenmişiz belli.
Ne alakası var canım? Aa, hem sen bu işe niye annemi karıştırıyorsun? Üniversite okuyorum ben. Benim de aklım fikrim var herhalde.
Var canım var, bir şey demiyorum hani. Sen Allah bilir hani konuşmalara baktın böyle. Hani Turgut Özal güzel konuşuyor ya. İyi de tamam da hani bu işlerde böyle konuşmaya bakılmaz ki yani.
E bak.
En son konuşmaya bakılır. Sen konuşmaya bakmış da karar vermişsin.
Canım ne istersem ona karar veririm. Allah Allah. Hep ayr ayrıca her konuda aynı düşünmek zorunda mıyız seninle?
Yok değiliz de hani sen benim aklıma güvenmiyorsun yani.
Üf, Ahmet ya olayları niye buraya getiriyorsun? Aklına güvenmemekle ne alakası var canım? Herkesin kendi aklı fikri var. Onu söylüyorum ben.
Biz de ama ya bak gazetelere baktık. Ne bileyim seçim vaatlerine baktık, icraatlara baktık. Sadece konuşmalara bakmadık. O, ne olur yani? İkimiz de Halkçı Parti'ye oy versek ne olur?
Ha, yani oylar bölünmesin, ikimiz de aynı partiye oy verelim istiyorsun.
Biz bir aileyiz, ikimiz de evet aynı partiye oy verelim.
Aynı partiye oy verelim. Tamam, o zaman sen ANAP'a oy ver.
Yok, vermeyeyim, vermem.
Ha, anladım. Ben de vermeyeyim.
İyi.
İyi.
Oh! Oh! Ne ala memleket. Biz düşünelim, taşınalım. Aile kuracağız yani böyle, ortak bir fikrimiz olsun diyelim. Yok hanımefendi, hayır yok. İlla muhalefet olacak ya. Haksız mıyım Sami abi?
Evet, doğru diyorsun, haklısın. Helal. Ne yapıyorsun abi?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun?
Ay vallahi. Ama o dediğinde haklısın. Vallahi haklısın. Mesela ben ailenin reisi olarak da benim dediğim şeyi yapmasınlar, partiyi o yapmıyor. Vallahi ben altın üstüne getirebilirim, karıştırabilirim. En azından bir kısmını, hanımın tarafını şey yapamıyorum. O biraz...
Nereden bileceksin ki kime attıklarını?
Öyle. Ne demek nereden biliyorum? Ben böyle baktım adamın gözüne hemen çık anlarım. Ne gülüyor bu? Ne, neden gülüyor? Bir şey mi anlatmak istiyor? Niye gülüyor? Hayret bir şey. Anlarım tabii ki herhalde. Kesin ya hemen hemen.
Kusura bakma Ahmet'im, beklettim ya.
Rica ederim. Olabildin mi bari sandık görevlisi?
Ya olamadık ya, olamadık. Üniversite mezunlarını, öğrencileri, öğretmenlere öncelik tanıyorlarmış.
Ha. Nazlı da öyle söylemişti.
Hayır ben anlamıyorum ki yani. Şu kaderimize bak ya. Bir bitiremedik ya şu üniversiteyi. Hayret bir şey. Anlamıyorum nedir yani. Alt tarafı üç tane oy sayacaklar. Biz burada sabahtan akşama kadar iki yüz tane şarkı sayıyoruz be.
Doğru. Yerden göğe kadar haklısın.
Haklıyım tabii.
Ya boş ver ya, zaten ne yapacağım? Bütün gün sandığın orada mı dikileceksin ya?
Ben her şekilde dikilmeye razıyım kardeşim. Bu kadar yıldır burada sabır taşı olmuşuz, sandık başı da oluruz.
Hadi. Ne oldu şimdi ya? Böyle Orhan Baba tadında bir laflar falan. Oğlum seçim sandığından bahsediyoruz. Sanki sevgilisini bekliyor. Senelerdir beyefendi.
Bu bekleye bekleye sabır taşına döndük ya zaten.
Kimi?
Orhan Baba'yı.
Ne?
Lay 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 lay.